Merhaba, programa hoş geldiniz. Ortalık iyice karıştı. Dün Kılıçdaroğlu'nun konuşması çok önemli bir konuşma. Kılıçdaroğlu her halükarda aday olacağını açıkladı. Şunu söylemek istiyor benim anladığım kadarıyla Kılıçdaroğlu. Ne yaparsanız yapın, altılı masada olsa, C H P içerisindeki o katı Kemalistler de olsa ben adaylığımı koyacağım diyor. Bu çok değişik çevreleri ilgilendiriyor. Hem Cumhur İttifakı'nı ilgilendiriyor, hem Millet İttifakı'nı ilgilendiriyor, hem Derin Devlet A'yı hem Derin Devlet B'yi ilgilendiriyor ama öyle gözüküyor ki Kılıçdaroğlu her şeye karşın bütün bu Alevi pek ortaya atılmasa da çok rahatsız edici, belli çevreler için çok rahatsız edici olan hem Alevi hem Kürt olmasına karşın adaylığını koyacak. Kılıçdaroğlu bunu çok net bir şekilde birkaç gündür söylüyor ama en son partisindeki karşı çıkanlara restini çekti. Hatta aday olmayıp da aday gösterilen ama aday gösterilmeyi seven aday adaylarına, yani aday aday değil esasında, aday adayı yapılmışlara da anlattı. Burada en çok kim e, tepki gösterir derseniz bana göre e, en çok tepki gösterecek olan ama belli etmeyen Erdoğan. Neden Erdoğan? Kendisine göre bunca zamandır küçümsediği Kılıçdaroğlu'na karşı yenilmek Erdoğan'a en ağır darbedir. Yenilmek diyorum çünkü herkes Kılıçdaroğlu'nun karşısına Erdoğan'ın çıkacağını zannediyor. Ben başından itibaren söylüyorum, Erdoğan kim olursa olsun çok garantiye almadan adaylığını koymayacak. Ya milletvekili olacak ya da hiçbir şey olmayacak. Milletvekilliğini dokunulmazlığını devam ettirmek için olma olasılığı var ama Erdoğan gibi bir tip Cumhurbaşkanlığından, yani attan inip eşeğe binmek gibi bir şey gördüğünden Cumhurbaşkanlığı yerine tekrar milletvekili olmayı aday olmayabilir. Hatırlarsınız Kılıçdaroğlu bir açıklamasında Erdoğan'ın Amerika'ya kaçacağını söylemişti ama bu son gelişmelerden dolayı Amerika'ya da gitmeyebilir. Ne yapar Erdoğan? Nereye kaçar? Şimdi biliyorsunuz bir de e, Cevheri Güven'le Sabah gazetesi abuk subuk bir haber yaptı. Ondan uğraşmaya başladılar. Niye yaptıklarını kendileri de pek bilmiyorlar. Yani korku dağları sardı. Çünkü sabahın içinde de dönen olaylar ciddi büyük rakamlar. Bu gazetenin nasıl alındığı, sonra Hürriyet'in nasıl alındığı falan herkes bir korku içerisinde. Daha yeni bir uyuşturucu yakalanmış. Nerede yakalanmış? Haber kaçmadıysa Ekvator'da rotası Türkiye olan muz konteynerleri içinde yüz seksen dokuz bin altı yüz yirmi doz kokain ele geçirilmiş. Bir arkadaş da Güldem Atabay, aa çok şaşırdım diye tweet etmiş bunu. Sedat Peker'in basın danışmanı denilen kişi Emre e, Türkiye'ye getirildi. Sedat Peker'in bütün konuşmaları, son açıklamalarından sonra, sarayla bağlantılı konuşmalardan sonra Sedat Peker'in olduğu gibi bütün internet bağı kopartıldı. Türkiye'ye getirilecek mi, getirilmeyecek mi, yoksa Sedat Peker oradan bir yerlere gidebilecek mi pasaportsuz halde?
Bunların hepsi sır olarak kaldı ama şu gerçek ortaya çıktı. Ee, bir de bir başka bir ülkenin mafya liderlerinden biri bir buçuk milyon dolarlığında öldürüldü. Ortada dönen rakamı düşünebiliyor musunuz? Bir insanı öldürmek için bir buçuk milyon dolar veriyorlar. Bir buçuk milyon dolar karşılığında öldürülüyor. Nasıl bir rakam olduğunu artık siz düşünün. Ortada dönen paranın, ortada dönen uyuşturucu parasının ve bundan nemalananların. O yüzden Amerika, ve ben diyorum ki ben kapımı açayım Erdoğan'a. Erdoğan kaçarsan gel, ben seni saklarım. Gerçekten saklarım. Ne olacak? İnsanlık öldü mü? Ülke cumhurbaşkanısın. İyisin, kötüsün, o ayrı mesele. Biz e, kimleri sakladık şimdiye kadar? Kimleri kağıtlı hale getirdik, kağıtsızları? Ha, burada e, hoş karşılanır mısın? E, işte kafelere, A V M'lere falan gidebilir misin? Onu bilemeyeceğim. Yani bütün aileyi karşılayabilir miyim bilemiyorum ama ben Erdoğan'ı garanti ediyorum. Ben Erdoğan'ı saklarım. Çünkü zor iş yani bu seçimler Erdoğan'ın bittiğinin resmidir ama Erdoğan'ın ne yapacağını henüz bilmiyoruz. Benim tahminim Erdoğan yenilgiyi haz etmediği için Binali Yıldırım'ı korar. Ama en kullanışlı aday bence Devlet Bahçeli. Erdoğan'dan kullanışlı, Erdoğan'ı nasıl kullanıyorlarsa Devlet Bahçeli Erdoğan'dan kullanışlı bir lider esasında. Kendisi şimdi Erdoğan tarafından kullanılıyor. Trilyonda bir ihtimal seçilirse, Cumhurbaşkanı olursa o da bundan daha iyi kullanışlı birisini ben düşünemiyorum bile Türkiye'de. Erdoğan'dan daha, her, her açıdan Erdoğan'dan daha kullanışlı birisi. Ama ondan sonra M H P ne olur? M H P Devlet Bahçeli içinde tutar mı? Hem parti başkanı hem Cumhurbaşkanı olur mu bilemiyorum ama aday olursa şaşırmayın ha. Binali Yıldırım çünkü İzmir'i kaybetti, İstanbul'u kaybetti. Cumhurbaşkanlığı alamaz. Onun için Erdoğan'ın işi çok zor. Erdoğan bunca yıldır küçümsediği Bay Kemal diye sözüm ona küçümsediği, kendi açısından küçümsediği Bay Kemal'e karşı yarışı kaybetmek intihar, yani Boğaz Köprüsü mü olur, neresi olur bilemiyorum. Kaçmadan önce böyle bir şey de yapabilir. Erdoğan dünya lideriyim derken hala ben takıntılıyım o Birleşmiş Milletler konuşmasına. Un, en mantıklısı belki de undan bahset, tahıldan bahsetmesiydi. Ama geçen gün ilginç bir şey oldu. Tam esirlerden konuşurken tahıla döndü. Sanıyorum o yazılarda sayfaları karıştırdılar. İşte Rusya, Ukrayna esirleri ne dedi? Un da getiriyoruz dedi. Esir başı un mu, çuval mı aldılar, e, tahıl mı aldılar, ne yaptılar? Onu kimse anlayamadı. Sonra o sayfaları da büyük yazıyorlar. Sayfa çabuk bitiyor. Esirler dedi. Tahıla geçti. yirmi saniye sonra sayfa çabuk bittiği için büyük harf, küçük harf okuyamıyor. Tekrar esirlere geçti. Bu arada Putin'in çok sevdiği bir esiri de iade etmiş, geri göndermiş. Böyle bir esir ticareti, sevdikleri sevmedikleri. Diğerlerini o kadar sevmiyorsa niye bu esir ticareti yapıldı onu da anlamak Mümkün değil. Bırak madem sevmiyorsun o kadar kalsınlar. Ama esir ticaretiyle un ticareti, tahıl ticareti hep una gidiyor kafam. Niyeyse bilmiyorum. Tahıl ticareti nasıl bu kadar birbirine karıştı? Bir buçuk dakikada iki olayı karıştırarak nasıl anlattı ve bunu niye bu sevgili medya yazmıyor, anlatmıyor ben anlamıyorum. Neyse ben tekrar yapayım teklifimi. Erdoğan kaçarsan benim kapım açık. Ha bir de şunu söyleyeyim. Ben adres değiştirdiğim için yeni adresim bak Büyükelçilikte yok. İade için bana mektup yazamazlar. Eski adresime yazarlar. Yani Cevheri Güven gibi bilinmiyorum ben. Almanya'dan buraya geldim. Fransa'ya tekrar. Elçilikte de Fransa'daki eski adresim var. Yeni adresim sır. Öyle bir sır ki ben daha bilmiyorum. Çünkü henüz ev tutmadım ama senin kaçma vaktinde ev tutmuş olurum. Onun için üç artı bir ev düşüneceğim ki bir odayı sana ayırayım. Ama bir tek ricam var, ne olur Bilal'i getirme. Yani sana katlanırım, ona katlanamam. Bir de salonda ok mok atmaya kalkar neme lazım. Yani oku boku karşılayamam. Onu açık söyleyeyim. Yurt dışı zordur. Hele kaçak yaşamak iyice zordur. Neler gördük burada, neler yaşadık. Ben mesela üç gece evsizlikten Paris sokaklarında yürüdüm, dolaştım. Hatta sabahçı bir internet kafe vardı. Gittim orada. Haberlere baktım gece sabaha kadar. Gün ışıyana kadar. Sen o yüzden bu yollara düşmeyesin diye ben kaçarsan Fransa'ya kapım açık. Ha şunu söyleyeyim. Macron kabul eder mi onu bilemiyorum. Çünkü Macron seçildiğinin birinci ayında yaptığı söyleşide şey dedi. Bu genç yaşta Cumhurbaşkanı olmak nasıl bir duygu dedi. Vallahi çok iyi bir şey olacağını zannediyordum ama haftada bir Erdoğan arıyor dedi. Bunu dedi yani. Ben Macron'un yalancısıyım ya da basının yalancısıyım. İlk ve tek şikayeti bu oldu Macron'un. Evet, İran'da karıştı şimdi. İran karışınca bazı şeyler kısıtlanacak gibi geliyor bana. İran Hümeyni taraftarları iktidarı ele geçirdikten itibaren hiç böyle karışmamıştı. Kadınlar ayaklandılar. Kadınların ayaklanmasını genelde kimse durduramıyor. Erdoğan da bunu iyi bilir. Rojava düştü düşecek dediğinde Rojava'da kadınlar bir ayaklandı. Erdoğan oturdu üstüne. Evet Erdoğan seni bekliyorum. Kaçacaksan bak kapın açık. Benim kapım açık pardon. Bugünlerde ciddi program yapmak istemiyorum. Belki yarın yapacağım. Uzun zamandır e, Serdar Öztürk'le program yapamıyoruz. E, bunun nedeni benim alanım dar. Alanım dar derken işte programlarımı yapıyorum ama işte ışık yetersiz falan filan, bu hepsini kuramadım. Sonuçta ben şu anda Erdoğan gibi kaçak misafirim. O yüzden e, belki yarın Serdar'la yaparım. Konular da çok büyük. Ama belki diyorum, e, emin değilim. Kendi evime geçmeden yapmak istemiyorum. Kendi evime geçtiğimde hem canlı yayın haftada bir hem de haftada bir Serdar programları devam edecek. Bu arada tabii Fransa'ya geri dönünce maliyeye de serbest meslek kaydımı yaptırdım. Bundan sonra bir de vergi vereceğiz. Ya. Evet, bir programın daha sonuna geldik.
Erdoğan seni beklerim. Kaç, önceden haber ver. Önceden haber ver, ona göre. Konsolosluğa da yeni adresimi bildirmeyeceğim. Zaten beni kabul etmiyorlar. Ama kaçar ayak Ahmet Nesin'e kimlik ve pasaport verilmesini söylersen sevinirim bak. O bana lazım olacak çünkü. Neden mi? Senden kaçacağım. Bir dahaki programa görüşmek üzere.